Merhaba arkadaşlar. Bugün çekecek bir şey bulamadım. Bu yüzden size yaptığım projemi gösteriyorum. Projemde arkadaşlar bir tane ultrasonik mesafe sensörü, bir adet buzzer, bir adet led, bir adet Arduino Uno R üç, bir adet breadboard ve jumper kablolar geçiyor arkadaşlar. Şimdi ultrasonik mesafe sensörümüzün V C C'sini beş voltaja, trig pinini dokuza, echo pinini ona ve G N D pinini de G N D'ye bağlıyoruz. Buzzer'ımıza geldiğinde ise artı olan tarafı dokuza bağlıyoruz. Pardon, pardon sekize bağlıyoruz. Diğer eksi tarafını da G N D'ye bağlamak için breadboard'umuzun eksi tarafına bağlıyoruz. Ondan sonra ledimize geldiğimizde ledimizin G N D bacağını tekrardan oradaki eksi eksiye bağlıyoruz. Ondan sonra diğer tarafını da alıp beş voltaja, pardon G N D'ye bağlıyoruz. Evet evet G N D'ye bağlıyoruz. Ondan sonra Arduino Uno'muzdan tam buradaki G N D'den alıp buraya aktarma yapıyoruz arkadaşlar. Aktarma yaptığımız için artık buraya elektrik geliyor. Gelmiş oluyor. Buraya beş voltaj bağladık ama gereksiz. Şimdi projemizi çalıştıralım ve nasıl olduğuna bir göz atalım. Arkadaşlar hemen pilimizin, ben böyle dokuz voltajlık pil aldım ve kablosundan bağlayıp Arduino Uno'muza bağlıyoruz. Şimdi bağladıktan sonra artık enerjisi geliyor. Açık olduğunu görüyoruz ve R X'in de çalıştığını görüyoruz. Yani bu ultrasonik mesafe sensörünün çalıştığı anlamına geliyor. Şimdi aslında olayımız şöyle. Elimizi ultrasonik mesafe sensörünün önüne koyuyoruz. Ve eğer mesafe yirmi santimin altındaysa buzzer ötüyor ve led de yanıyor. Yani böyle. Tabi ses birazcık fazla geldiği için kulaklarınız acıyabilir. Böyle güzel bir deney yapmış olduk arkadaşlar. Şimdi gelin size kodunu göstereyim. Arkadaşlar ilk önce kodlarda Jones int yazıyoruz. Yani bu kabloların nereye bağlı olduğu anlamına geliyor. Mesela trig pini dokuza, echo pini ona, led pini on üçe yani ledimizi, buzzer pin yani buzzer'ımızı da sekize bağladık. Ondan sonra trig pini output yapıyoruz, echo pini input yapıyoruz ve kodu böyle tamamen hemen göstereyim size arkadaşlar başından sonuna. Evet, kodumuz bu kadar arkadaşlar. Yaparken çok uğraştım. İnşallah beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle video için kanalıma abone